Gaziantep'ten tekrar sevgiler, selamlar demek isterdim ama İzmir'e döndüm. Biliyorsunuz Şubat tatilinde Gaziantep'teydim ve tam döneceğim gün ben de depreme yakalandım. Sağ olun, yorumların altına bolca sormuşsunuz nasılsınız diye. Teşekkür ederim. Tabii ki sıkıntılar yaşadım ama böyle canını malını kaybedenlerin yanında benim çektiğim sıkıntılar emin olun çok önemsiz. Depremden birkaç gün önce çektiğim ve yeğenlerim için hazırlamış olduğum bu tarifi sizlerle bugün İzmir'den seslendirerek paylaşmak istedim. O ortamın içinden gelen birisi olarak söylüyorum. Gün yardımlaşma ve dayanışma günü. Güvendiğiniz herhangi bir yardım kuruluşuna mutlaka yardımda bulunun. Bir taraftan da tarifimi vermeye başlayayım. Şimdi kullandığımız süt soğuk olduğu için bir cezvenin içine bir su bardağı süt ve bir su bardağı da su alıyorum. Bunu biraz ocakta ılıtacağım. Sonrasında kullanmaya başlayacağım. Bir daha ne zaman Gaziantep'e giderim inanın bilmiyorum ama bu tarif benim için de böyle bir hatırası olan bir tarif olacak. Evet, süt ve suyu ılıttıktan sonra yoğurma kabıma ekliyorum. Üzerine de bir yemek kaşığı şeker ilave ettikten sonra bir pakette instant kuru maya ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Tarif için 2 adet de yumurtaya ihtiyacımız var. Orta boy 2 adet yumurtanın birini tam olarak ekliyoruz. Diğerinin sarısını ayıracağız. Sonrasında üzerine süreceğiz. Bir tam bir de yumurta beyazı olmak üzere ilave ediyorum. Hem tarife devam ediyorum hem de ara ara yaşadığım şeyleri anlatmak istiyorum sizlere. Buradan ya da ekranlardan göründüğünden daha zor bir ortam var. Bu yüzden tekrar ediyorum yardımlarınızı. Tepeli olmayacak şekilde 5,5 su bardağı un vardı kabımda. Şimdi ara ara ekliyorum. Şöyle yakınlaştırayım sizler için ve karıştırayım. Unu toplu bir şekilde eklemeyelim. 5. bardaktan sonra kontrollü bir şekilde eklersiniz. Gördüğünüz gibi hamurunda yağ olmayan bir tarif. Bir tatlı kaşığı da tuz ilave ettikten sonra 6-7 dakika olacak şekilde hamurum tamamen pürüzsüz ve yoğurma kabımda tertemiz olacak şekilde yoğurmaya devam ediyorum. Hamur 2 katına çıkana kadar mayalandıracağız. Bunun için bir poşetle üzerini kapatacağım. Ortamın ısısı önemli tabii ki. Rahmetli annemin mutfağı biraz soğuk olduğu için 1,5 saatte ancak 2 katına ulaştı. Sizler normal sıcak bir ortamda 45-50 dakika kadar mayalandırabilirsiniz. Hamurun da kıvamı işte böyle bu şekil gördüğünüz gibi.
Bu arada attığınız mesajlara maalesef geri dönüş yapamadım. Şimdi buradan herkese, vaziyetimi soran, durumumu soran herkese çok çok teşekkür ediyorum. Evet, hamur gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde mayalandı. Hemen şöyle bir toparlayacağız. Ancak şunu hatırlatayım. Bir miktar un kullanıyoruz çünkü yağsız bir hamur olduğu için illaki elinize yapışacaktır. Bu yüzden toplamda yarım su bardağı unu ara ara gerek tezgahımı unlarken gerek açarken kullandım. Şimdi hamuru tezgahta biraz toparlayacağım ve bezelere ayıracağım. Toplamda 12-13 adet olacak şekilde bezelere dönüştürüyorum. Biliyorsunuz İzmir'de çok sık deprem olur. Hatta bundan birkaç yıl önce çok güçlü bir deprem olmuştu. Ama bu en son yaşadığım deprem, 17 Ağustos depremini de görmüş ve yaşamış biri olarak söylüyorum. Hiç bu kadar güçlü bir deprem hissetmemiştim. Kaldığım ev şu an orta hasarlıydı. Babamın evi. Tabii her şeyde bir hayır vardır. Gelirken babamı da İzmir'e getirdim ve böylece kafam daha rahat etmiş oldu. Evet, şimdi hazırladığımız bezeleri pasta tabağı boyutunda açacağız. Hepsini birden açtıktan sonra yağlama işlemini gerçekleştireceğiz. Bu yüzden öncelikle bir tepsinin altını biraz unladım ve görüyorsunuz açtığım bezeleri bunları sıra sıra yerleştiriyorum. Bu tarifi yapmak için çok iyi hamur açmayı bilmenize gerek yok. İşte bu boyutlarda açabiliyor olmanız bile yeterli. Şöyle ununu biraz silkeleyin ve yerleştirin. Evet, 12 bezeyi de bu şekil pasta tabağı boyutunda açtıktan sonra şimdi teker teker her birinin üzerine bir miktar tereyağı süreceğim. Ne kadar tereyağı kullandınız derseniz toplamda 150 gram tereyağı kullandım. Tereyağınız yoksa margarin kullanıyorsanız tabii ki margarin de kullanabilirsiniz. Tereyağını daha sürülebilir bir kıvama getirebilirsiniz. Dediğim gibi ortam biraz soğuk olduğu için ben bu tarifi çektiğimde ancak bu kadar oldu. Ben de böyle küçük parçalara bölerek hamurların üzerine sürdüm. Artık son katlara yaklaşıyoruz. Biraz daha yumuşamış oldu tereyağım. Evet, sürüyorum ve sonrasında sonuncu katı da yerleştirdikten sonra en üstüne de mutlaka tereyağı sürüyorum. Şimdi yine bir poşetle üzerini kapatacağım. Rahat açılması için 15-20 dakika kadar en az dinlendireceğim.
Evet, artık yeterince dinlendi. Yine çok az olacak şekilde bakın tezgahı unladım. Şimdi bu kümeyi yerleştiriyorum tezgahın üzerine ve elimle yavaş yavaş bastıra bastıra önlü arkalı olacak şekilde genişletiyorum. Bu aşamada tek bir püf noktası var. O püf noktası da şu. Bakın çok az yine unladım. Mutlaka bir yüzünü biraz genişlettikten sonra ters çevirin. Ters çevirerek yeniden genişletin. Ve bunu orantılı bir şekilde yapın. Eğer orantılı bir şekilde yapmazsanız altta bulunan birinci, ikinci, üçüncü kattaki hamurlar küçük kalır, diğerleri genişler. Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde genişliyor. Dilediğiniz kadar büyütebilirsiniz bunu. Depremden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktır. Gerek orada yaşayanlar için, gerek bizler için. Ama videonun başında da belirttiğim gibi gerçekten şu zor günlerde de yardımcı olmayacaksak birbirimize ne zaman olacağız diyorum. Evet, bakın hemen ters çevirdim ve yine genişletmeye devam ettim hamuru. Yeniden çeviriyorum ve tekrar açmaya devam ediyorum. Büyütebileceğiniz kadar büyütün ve şimdi kenarlarını şöyle mutlaka biraz inceltelim. Bunun için merdaneden faydalandım. Temelde bir dikdörtgen şekli vermemiz gerekiyor. Bunun için de her iki kenarını bakın şöyle elimle çekiştiriyorum ve dikdörtgen formuna benzer bir form elde ediyorum. Şimdi bir kenarını ortaya doğru katlayacağım ve burası da önemli. Elimle mutlaka yapıştırıyorum hamurun her iki tarafını birbirine. Diğer tarafı da üzerine katlayacağım. Katlamadan önce kenarları yine büzüştürüyorum bakın. Evet, yapıştırma işlemini önemseyelim. Ve evet, bu bölümü de yine yapıştırıyorum üzerine. Şimdi biraz dilerseniz elinizle, dilerseniz bir merdane yardımıyla biraz daha sabitleyebilirsiniz. Sonrasında artık neredeyse tarifimiz tamamlanmak üzere. 3 parmak kalınlığında olacak şekilde üçgenlere ayıracağım. Şöyle 12 adet, 13 adet hamurunuzun boyutuna göre poğaça elde edebilirsiniz.
Aslında bir katmer poğaça yaptık gördüğünüz gibi. Kruvasan da diyebilirsiniz hangisini istiyorsanız. Videonun başında belirttiğim gibi yeğenlerim için hazırlamıştım onları. Ailemde birinci derece akrabalarımda vefat eden yok. Ama tabii ki çevremizde tanıdıklarımızdan, akrabalarımızdan vefat edenler var. Rabbim mekanlarını cennet etsin. Kalan herkese de sabır ve afiyet versin. Hazırladığım üçgenleri gördüğünüz gibi biraz gevşek olacak şekilde ama son bölümleri alta gelecek şekilde, burası da önemli yoksa pişerken açılır. Alta gelecek şekilde, hatta altta biraz yapıştırabilirsiniz hamurla hazırlıyoruz. Bir adet yumurta sarımız vardı. Onu da üzerine sürdükten sonra çok az da susam serpiştiriyorum. Bu arada fırınımı 180 derecede açtım. Fırınım şu an sıcak ve sıcak fırına yerleştirdikten sonra fazla kurutmadan alt üst ayarda şöyle 25 dakika kadar pişireceğim. Ve şimdi de sizlerle pişmiş halini paylaşıyorum. Çok katlı ve tadı da oldukça lezzetli. Ben sade yaptım. Dilerseniz peynirle yapabilirsiniz. Yiyenlerden tam not alan bir tarif. Umarım tarifimi izleyen her kim olursa olsun depremzedeleri hatırlar ve güvendiği bir yardım kuruluşuna onlar için yardımda bulunur. Yardım edemeyen de dualarıyla destek olur. Allah'a bana bu şansı, ikinci şansı verdiği için, yaşam için sonsuz şükürler olsun diyorum. Umarım tarifimi sevdikleriniz için yapar ve sevdiklerinize sımsıkı sarılırsınız. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.